Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bugün olabilecek her türlü kötü şans esasında veya sıkıntılar başımıza geldi açıkçası. Topu kaptırdık, penaltı oldu, işte o oldu, bu oldu. Ama ben böyle bir karakter koyan takımın oynadığı oyundan, kazandığı galibiyetten sonra başka şeylerin bunun önüne geçmesini istemem açıkçası.
Tebrikler öncelikle galibiyet için. Marsilya'da da beraberdik. Marsilya'dan biz de döndük. Hani biz adapte olmakta zorlandık, yorulduk. Bugün takımın geri dönüşünü nasıl değerlendiriyorsunuz fizik gücü olarak? Bir de şunu sorayım. Set oyununda yani çabalamamız gerekiyor demiştiniz. Bugün hücum hattı değişti. Set oyununda da istediğimiz verimi aldınız mı?
Bence bugün size Marsilya sonrası da söylemiştim. Marsilya maçı bittiği an 72 saatimiz vardı bu maça. Sabah 6.32'de indik havaalanına. O gün izin verdik. Hepimiz zaten perme perişan yattık. Cumartesi bir idman, pazar günü geldik. Çok gerilimi de yüksek bir maç oynuyoruz. Lig maçı. Rizespor'da Hamza Hoca'yla beraber daha güçlü, daha iyi olmuş. Hava yağmurlu, saha nispeten ağır. Bütün bunlara rağmen 10 kişide kalıp reaksiyon göstermek önemli bir şey. Şimdi orada da söylediğim gibi size dedim ki güçlü bir, kuvvetli bir set oynamamız lazım. Bana göre bugün ilk çıkardığımız oyuncu ki formasyonda değişiklik yapacağımı söylemiştim size. Bana göre mükemmel bir set oynayabilecek, oyunu domine edecek ki domine ettik oyunu. Çok iyi başladık. Kalemize gelmezken yine gol yedik. Belki de ilk 15 dakika sezonun ilk 20 dakika, ne bileyim ilk 10 dakika sezonun en iyi başlangıcını yaptık. Ancak yani kalemize pek pozisyon görmezken, hatta kalemize yaklaşmazken, hatta Mustafa ve diğerleriyle ikinci golü kaçırırken maalesef bir bir duruma geldik. <clears throat> Bence bugünkü rotasyonlu kadro seti en iyi şekilde oynamıştır. Çok doğru olduğunu gördük. Pas istasyonlarımız çok doğruydu. Yedlin'i iç koridorda kullandık zaman zaman. Feghouli sağ çizgide, Babel'i kullandık sol çizgide. Yani topu hep rakip sahada dolaştırarak bence çok iyi bir oyun oynadık. Babel'i zaman zaman içeri santrfor diye soktuk. Ki ilk golde bu koşusunun da etkisi vardı. Yani genişliğini de bloklar arasını da hatlar arasını da iyi kullandık. Ama maalesef 3. bölgeye taşıdığımızda sıkıntı çektiğimiz maçlardan bu sefer 3. bölgede daha mükemmel, dominant oynadığımız maça rağmen 2-1 geriye düştük. Bir kornerden.
Yani bugün diğer maçlara oranla size söylediğimin cevabı buydu. Daha başarılıydık. Bugün Babel ve Feghouli topla buluştuklarında da içeri kat ederek ki çalışılmış koşulardır. Hücum sürekliliği sağladık. Kaptırdığımız yerde kontra presle kazandık. Yani 3 gün evvel Marsilya maçı oynamış bir takımın hiç görüntüsü yoktu fizik olarak. Daima oynamak isteyen ve de bence pazar gününün son maçıydı herhalde, değil mi? Kapanışıydı. Herkese de iki takım çok güzel bir maç seyrettirdi. Heyecanıyla, golleriyle. Dolayısıyla bugün çok memnun kaldım. Çünkü 10 kişiyle ortaya karakter koymak, 3-2 kazanmak önemliydi. Oyuncularımı kutluyorum.
Hocam, Mustafa Muhammed için daha önceden şunu demiştiniz. Onun için en büyük terapi gol atmak olacaktı. Bugün iki tane gol attı. Takımın da galibiyetinde büyük pay sahibi oldu. Bugün ortaya koyduğu performans bu terapi aldığını gösteriyor mu? Siz önümüzdeki maçlar için neler gösterdi?
Golcülerimizin 7-8 maçtır suskun olması bugün Morutan belki tarihi bir gol attı ama bu golü atmasındaki en büyük etken de Diagne'ydi. Aldı at dedi yani. Dolayısıyla Diagne ve Mustafa'dan memnunum. Mustafa da 2 gol attı bugün. Yorulduğu için ikisini çıkardım ki iyi ki de çıkarmışım ikisini de. Yani sette bize yardımcı oldu Mustafa. Az top kaybı yaşadı ve de özellikle defans arkası koşulları bugün daha iyiydi. Hava topları da olduğu gibi artı görevi olan iki golü de atması bizi çok mutlu etti tabii. Onun için Diagne ile Mustafa, Halil bizim işimizi bundan sonra daha rahat görecekler. Belki bazen ikisi beraber oynayacak. Oynamaz diye bir kaydı yok. İkisi de oynayacak mı? Formasyonu değiştireceğimi söylemiştim size. Biz seti kurduğumuzda eğer sette başarılı olursak ki bugün yağmurlu hava, kaygan hava, zaman zaman belki bazı yerler ağır hava şartlarına rağmen ısrarla ve inatla özen gösterdik ki bu bizim pozisyonları bulmamıza yardım etti. Yani pozisyonları böyle bulduk. Pas oyunuyla yarattığımız birçok pozisyon var. Çok harcadık. Şanssızlık diyemeyeceğiz. Harcadık diyorum. Bireysel bir hatayla penaltı oldu ve kırmızı kart. Orada da bence yürekli davrandık. Büyük takım gibi bize yakışır şekilde maçı almayı kafasına koymuş bir takımın reaksiyonunu gösterdik. Hak ettiğimizi aldık diye düşünüyorum.
Öncelikle 3 puanla milli takım arasına giriyorsunuz. Bir planlamanız var mı? Bir hazırlık maçı oynayacak mısınız bu arada yoksa tamamen dinlenmek?
İki tane hazırlık maçı oynayacağız. 9 ve 12'sinde oynayacağız. Tuzla'yla ve İstanbulspor'la oynayacağız. Florya'da oynayacağız. Yukarıdaki yeni çim yaptığımız tüm alanları yeni çim yapmıştık. Taraftarımıza da açık oynayacağız o maçları. Daha evvelden böyle bir planlamamız vardı. Şimdi herkes milli takıma ve inşallah milli takımdan bu sefer herkes sağlıklı döner. Biz de tam kadro 21 kişinin, 23 kişinin UEFA ve Türkiye Ligi'nde zor yapılabildiği, herkesin sağlıklı olduğu kadrolara kavuşuruz inşallah. İki maç oynayacağız.
Bir de Sasha'yı sordum.
Sasha'nın hissettim demesi ve hemen bıraktım demesi bizim için iyi. 65 dakika müthiş oyun oynadı orada. Biz de buraya doktorumuzla Yener Bey'le konuşarak ve Scott'la bu riske girmek istemedik. Tamamıyla milli takım arasında da bu oyuncumuzun döneceğini düşünüyoruz. İnşallah bir maç sonra da Marcao başka bir şey çıkmazsa dönecek. O zaman daha rahat olacağız. Elimizde daha fazla imkan olacak. Arda uzun sürdü. Bakalım ne olacak alçısı çıktıktan sonra. Barış eli sarılı bugün eğer oyun bana izin verseydi Barış'ı da o vaziyette bir denemeyi düşündüm açıkçası. Çünkü Barış da bize özellikle geniş, rakibin arkadaki geniş alanlarını kullanabilecek önemli bir oyuncu. Sağ açık ve sağ iç, sağ kenar ve sağ iç pozisyon arkasında önemli, teke teke iyi oynayan bir gencimiz. O da talihsiz bir şekilde eli kırıldı milli takımda. Onu da kazanırsak hücumcularımızı da çoğaltmış olacağız. Sorduğunuz soruya bilgi bu.
İyi akşamlar hocam, tebrikler. Aslında film gibi bir maç oldu diyebiliriz hikayeleriyle. Size göre maç içerisindeki yani duygu değişimi de çok fazla olmuştur. En büyük kırılma anı size göre hangisiydi? Bir de milli aradan sonra hocam neyin üzerine bir artı koymak, hedefiniz öncelikle hangisi?
Valla bugünkü kırılma noktasını soracak olursam bence kırılma noktası galibiyet. Çünkü bir takımın psikolojik olarak etkilenmesi için, ondan bir şey alabilmesi için mükemmel bir galibiyet oldu. Bu da o psikoloji için önemli bir şey. Tamam, bize sıkıntı yaşattılar, gittik geldik bir daha bilmem yukarı aşağı işte üzüldük, sevindik ama sonuçta takımın psikolojisi adına üçüncü gol ve galibiyet çok önemli oldu. Bizim için güven, bizim için tekrardan dönebilme, bizim için galibiyet sürekliliği, Göztepe işte kaybetmeme, tekrar galibiyet. Bir de maçtan önce dün, evvelsi gün yukarıdaki herkes kazanmış. Bu maçları böyle oynamak hiç kolay değil. Hele hele 3 gün önce Marsilya'da büyük bir maçtan çıkmışsınız. Yorgunluğu, psikolojisi, fizyolojisi, mental yorgunluğu hepsi. Onun için bugün galibiyet takımın psikolojisi adına çok önemli bir kırılma noktasıydı. Başka var mı?
Hocam milli aradan sonra
Milli aradan sonra ben özellikle vurguladığım konu güçlü bir seti oynamaktı. Biz bu seti kaleden alıp kaleye kadar oynayan bir takım olduğumuz için son zamanlarda bu eksiği bizatihi ben kendim söylüyordum. Bugün de takım teşkil ederken aşağı yukarı onu oynayabilecek ve daha zinde 50-50, 5-5 rotasyon yaptık.
Çünkü bazı oyuncularımız hakikaten çok yorulmuştu. Bu arada müthiş bugün tam eski Muslera gibi günlerine döndü.